Herkese merhabalar, Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 mevsimde yapabileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Uzatmadan buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine 1 su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı kavrulmuş kadayıf, normal çiğden de kavurabilirsiniz ya da hazır paketlerde satılan muhallebilik kadayıflardan da ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. İlk olarak tüm malzemelerin hepsini bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi ise un ekleyeceğiz. Toplam 4 su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm klasik 200 milim bardak ölçüsü. 1 paket vanilya ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ekleyerek hamurumuzu toparlayalım. Poğaça hamuru gibi çok yoğurmaya gerek yok. Kurabiye hamuru olduğundan dolayı hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. İlk olarak spatula ile hamurumu toparlıyorum. Daha sonra elimle hamurumu toparlayacağım. Şöyle bir bakıyorum ki una ihtiyaç yok. Tam tamına 4 su bardağı un bu hamur için denk geldi arkadaşlar. Siz yine kontrollü bir şekilde ekleyin. Mutlaka malzemeden malzemeye farklılık gösterecektir. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem kurabiye tarifini paylaştım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Ağızda kıyır kıyır eriyen muhteşem bir kurabiye tarifi, mutlaka denemeniz gereken kurabiye tariflerinden. Evinizde tahin varsa mutlaka deneyiniz derim. Kurabiye hamuru toparladım. Şöyle elime aldığımda sıkıştırdığım zaman şekil alabiliyorsa kurabiye hamurumuz olmuş demektir. Şimdi artık şekillendirebiliriz. Misketten bir tık büyük olacak şekilde hamur bezesi koparıp elimde yuvarlıyorum ve ardından tepsiye diziyorum. Sevgili dostlarım, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz isterseniz farklı şekillerde ya da biraz daha büyük ebatta yuvarlayarak da kurabiyenizi hazır hale getirebilirsiniz. Ben misketten bir tık büyük olacak şekilde yuvarlayarak kurabiyemi hazır hale getirdim. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Tüm kurabiyelerin hepsini yuvarlayıp tepsiye dizdikten sonra önceden ısınmış fırında 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Görmüş olduğunuz üzere benim kurabiyelerim pişti ve soğuduktan sonra size gösteriyorum arkadaşlar.
Mutlaka ama mutlaka soğuduktan sonra servisini yapınız. Çok sıcak olduğundan dolayı, içerisinde tahin olduğundan dolayı yiyemeyeceksiniz arkadaşlar. Tadı çok ağır gelecek. O yüzden mümkün olduğunca soğuduktan sonra tüketmenizi öneririm. Kurabiyeleriniz soğuduktan sonra servisinizi yapacağınız zaman mutlaka üzerine pudra şekeri serpmenizi tavsiye ederim. Ben acele olduğu için ancak bu kadarını gösterebildim. Mutlaka ama mutlaka bir elek yardımıyla üzerine pudra şekeriyle böyle eleyerek üzerlerine serperseniz hem güzel bir görüntü hem de çok lezzetli bir tadı olacağını size öneririm. Şöyle elimle bastırarak da size dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyırdan ziyade içerisinde sıvıyağ olduğundan dolayı böyle çıtır çıtır çok lezzetli bir kurabiye. Şöyle bıçakla keserek de ayrıyetten size iç dokusunu göstermek istedim. İçerisinde kadayıf, ceviz olduğundan dolayı böyle kıyır kıyır, böyle kıtır kıtır bir kurabiye. Tahin olduğundan dolayı da böyle kıyırımsı bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yine bir sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.